Geldik. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Bosna Hersek'e geldik. Havalimanındayız. Şöyle bir yer. Küçük bir yer. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet arkadaşım. Şu an pazarlık yaptık. 5K kişi başı yani 2,5 euroya. Şöyle. Bizim Seyit abimiz. İngilizce konuştuğunu zannediyor ama sıfır. Benden bile kötü yani. Gidiyoruz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar abiyle çok güzel bir konuştum ve otobüs parasını taksi bağladım. Bu arkadaşımız benim için video çekmiş. Alacağız onunla videoyu izleyeceksiniz. Şöyle bir Seyit abimize gidiyoruz. Şöyle kalabalık. Bosna yolları. Yeah, I know, but thank you. Thank you, bro.
Where you go tomorrow? You go Mostar?
Not now. Not tomorrow, I don't know. Ne zaman gidiyoruz?
Okay, but you speak another people. Five, five car, I take 10 people.
Abi, say hello Türkiye. Abi, Türkiye. Evet, şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Böyle sokaklar var. Sokakları çok güzel. Şöyle yollarda hep çalışmalar var. Bosna Belediyesi çalışıyor arkadaşlar. Böyle. Bu geldiğinizde bunu kullanabilirsiniz. Böyle bir yer. Evet arkadaşlar, şu an Başçarşı'dayız ve Sebil'in önündeyiz. Burası ünlü bir yer. Sebil. Şunlar zaten burada çok Türk var. Her yer Türk. Türk restoran, Türk kafe, her yer dolu. Kızlar böyle. Herkes böyle utanıyorlar. Böyle bir yerdeyiz. Çok Türk var. Şurada göreceğiniz üzere Türk bayrağı var hemen şurada. Türk. Herkes Türk, Türkçe konuşuyor. İnanılmaz Türkçe fazlalığı var ve Türk restoranları çok fazla. Öyle. Bosna sokaklarını geziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Birazdan cevabi yiyeceğiz. No. Cevabi yiyeceğiz birazdan. Cevabi için restoran bakıyoruz. Birazdan cevabi yerken görüşürüz.
Evet, şu an cevabi yemeğe geldik. Şöyle bir mekana geldik. Menüyü göstereyim.
ATM'ye gittin. Hangi ATM?
Şöyle.
Onların ATM'si mi yoksa Ziraat'ın falan mı?
Fiyatları da gösterelim. Şöyle.
Oradan çektim. Ben onlarınkine çektim, biraz pahalı çıktı.
Ben cevabi 15 komdan söyledim.
Onlar sana euro mu verdi?
9 euro oluyor fiyatı. Gelince bakacağız.
100 KM çektim, 113 aldı.
<laughs> Okay. Evet, şu an cevabi geldi. Şöyle biz kaymaklı aldık. İçerisinde kaymak var. 15 pieces aldık. Soğan, köfte şöyle ve yanında kola. Şimdi tadına bakacağız. Evet, şöyle. Köftesini deniyoruz. İnegöl köfte ya. İnegöl köfte aynı. Şöyle gördüğünüz gibi kaymağına bandıralım şöyle. Lezzetli bir şey bence.
Boş. Bence boş.
Ama
İnegöl'ün bol yağda pişmiş Güzel değil.
aynen abartılacak bir şey değil yani. Normal yani, yenmeyecek bir şey de değil. Gayet şöyle.
Bizim İnegöl daha güzel.
Şöyle bir şey arkadaşlar. Yemeğe devam. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Şöyle bir hesap geldi. Ben bir 15 pieces yani 15 parça köfte, kaymak aldık. Kaymak da ekstra 2 km, bir tane kola 3,5 km, totali 23,5 km ödedik. Şöyle bir yer. Lezzet güzeldi. Kesinlikle deneyin diyorum. Tekrardan hesabı şöyle 4 kişi yedik. Şöyle bir şey ödedik. Şimdi markete geldik arkadaşlar böyle. Burada soslar var böyle. Burada Nutellalar var. Çikolatalar var burada böyle arkadaşlar. Fiyatlar ortalama şöyle büyük bir çikolata 5'li. Şöyle ortalama fiyatlar arkadaşlar. Rokoko var 0.50 bunlarda. Sakız var 1.50. Öyle fiyatlar bu şekilde. Bunlar da böyle arkadaşlar. Kinder markasının 1.5, 1.5, 2. Mersin çikolata 15.45 KM. KM'yi de arkadaşlar ikiye bölerek euro olarak çarparsanız şu an 1 KM'de yaklaşık olarak 21 Türk lirasına eşit oluyor. Bilginiz olsun. Bakalım. Bunlar hep Türkiye'de de var. Böyle. Markette bu şekildeydi arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bir şey alsak. Dolar mı?
Kolalar var 2.95. Öyle arkadaşlar marketlerde. Şöyle arkadaşlar bunlar da içecek fiyatları. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada doğal çaylar, kahveler. Herkese günaydın. Şu an hostelimden çıktım. Şöyle bir yerde kalıyorum. Amerika konsolosluğuna doğru gidiyoruz. Bugün sabah 9.45'te randevumuz var. Saat 7 gibi geçiyor. Arkadaşımla buluşup birlikte geçeceğiz. Şöyle Bosna sokaklarındayız. Bakalım ne olacak. Alacağımı umuyorum. Vizeden çıkınca tekrardan videoya devam edeceğim. Bakalım ne olacak. Böyle bir yere geldik arkadaşlar börek yemeye. Evet. Şöyle bir yer.
Ya first time dedim.
Kıyma, ıspanak, peynir ve patatesi var. Fiyatlar bu şekilde. Geldiği zaman hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar böreğimiz geldi. Böyle bir şey. Üzerine yoğurt da ekledik.
Sanki bana
Şöyle. Kıymalı söyledik biz.
Sanki bana Amerikan vatandaşı.
Arkadaş deniyor. Dene bakalım nasıl bir şey. İlk sen dene. Yorumunu bekliyorum.
Very good.
Beğendin mi gerçekten?
Delicious.
Gerçekten beğendin mi?
Beğendim.
Evet şimdi bir de ben deneyeyim arkadaşlar. Şimdi deniyoruz. Şöyle bir şey. Kıyması var içinde. Tuzu eksik sanki.
Yok lan, fena.
Çok da yükselmedim ya.
Normal börek çünkü yediğim börek.
Normal bir börek arkadaşlar. Çok wow bir şey değil.
Ben çok açım ama.
Şöyle bir şey. Yiyoruz. Yedik arkadaşlar. Bir çay, bir porsiyon kıymalı yedik. Totalde 10 km verdik. Onu da 5 euro gibi düşünebilirsiniz. Fiyat olarak güzeldi. Lezzet olarak normaldi. Hani wow değildi. Ama öyle deneyebilirsiniz. Yedik ağlamadı vallahi.
Şöyle bir yere geldik kahve içmeye. Sunum bu şekilde.
Kral. Bu şekilde bir kahve söyledik.
Ne oldu?
Bakalım şöyle. Evet. Böyle bir şey. Bunun fiyatı 3,5 km arkadaşlar. Böyle bir şey. Şimdi kahveyi deniyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey.
Beğenmedim ya.
Aynı bu arada ya.
Yok artık, öyle bir trik de mi var?
Beğenmedim ya.
O bir türlü tadı yok.
Barista Bey nasıl bilmezsiniz bunu?
Beğenmedim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir yerdeyiz. Şöyle.
Ya hala bir şey vardır mesajda yani.
Şöyle bir ismi var. Ama bilemedim. Çok beğenemedim.
Kaç kere boşnak kahvesi yap?
Şöyle bir şey. Fiyatı 3,5 KM.
Telveyi yemiş.
İşimiz de
Ben devam ediyorum şimdi.
Acı acına mı geldi?
atmışlar işte daha kalın uyutup.
Siz de izlemeye devam edin. Tatlı söyledik.
Denen çocuk Efe miydi acaba?
Hurma gibi bir şey ismi. Bu da
Aa, olabilir.
Olabilir.
Şu bir R çattı ya.
3,5 KM.
O kimse iyi oldu ya harbiden.
Bence de iyi oldu.
O vurdu falan böyle dosyalara vurdu.
Şov yaptı da gerek yok kanka ya.
Hele hele hareketlere bak göt.
Bu bizim ne tatlısı biliyor musunuz?
Gruba da şey yazıyor sanki ülkenizi yiyeceğiz falan yazıyor böyle.
Bu adam bir şey yaptı mesela.
Şekerparenin aynısı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok.
Milaslılara veriyorlarmış falan terör örgütlerine.
Aynı şekerpare.
Ne?
Terör örgütlerine falan veriyorlar yazdı ya.
Hiçbir farkı yok ama tadı güzel, beğendim.
Ha, evet.
Dubai baklava arkadaşlar. 3 KM.
Burada abi çalışılır.
Buraya vizesiz geleceksin böyle.
Şöyle bir şey.
Param olsa ev alırım.
Çalışacaksın.
Görüntüsü çok güzel. Lezzet de inanılmaz iyi.
Belediye araba.
İşte aynı planı ben yaptım ya. Ama manyak kaçak çalışma işi.
Deneyebilirsiniz.
Kanka mantıklı.
Şöyle bir çarşıya geldik arkadaşlar. Fiyatlar bu şekilde. Ablam burada. Evet, şöyle bir çarşı. Fiyatlar gayet güzel geldi. 10 KM, 6 KM, 10 KM, 15. Bunları yarıya bölünce euro olarak hesaplayabilirsiniz. Ya da bir KM'yi 21 TL olarak da hesaplayabilirsiniz. Şimdi size şöyle etrafı göstereyim arkadaşlar. İçerisi aynı bu şekilde. Hani bizim kapalı çarşı gibi her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Şöyle bir yer. Evet arkadaşlar. Fiyatlar bence gayet iyi. Ne düşünüyorsunuz?
İdare eder de güzel.
İdare eder. Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsun?
Aynen.
Çok pahalı.
Ekonomi bitmiş.
Pahalı mı? İyi ya. Şurada 3 tane magnete 5 KM verdik.
Ekonomi iyi mi?
Ekonomi bitmiş.
Kötü mü ekonomi burası?
Turistler için bayağı iyi ya.
Turistler için iyi bu arada. Evet. Gayet iyi arkadaşlar. Gezmeye devam. Evet. Abone olsunlar mı?
Olsunlar abi.
Abone olsunlar mı?
Zil mil her bok yap.
Kardeşim abone olsunlar mı?
Abone olun.
Bir de beğensinler.
Beğenin, zile basın.
Beğenmeyin ya, beğenmeyin.
Evet, şu an sönmeyen ateşe geldik arkadaşlar. Şöyle. Bu ateşin sönmediği söyleniyor arkadaşlar. Şöyle. Bu ateş özgürlüğü ifade ediyormuş.
Güneş.
Eğer ki ne zaman sönerse özgürlüğün de bittiği anlamına geliyormuş. Umarım sönmez ve Saraybosna hep özgür kalır. Göreceğiz arkadaşlar. Böyle bir yer.
Umarım sönmez diyor ya, orada patlıyorum.
Umarım sönmez.
Böyle bir yer.
İnşallah sönmez.
Turistler burayı çok tercih ediyor arkadaşlar. Şöyle biz de görmüş olduk. Evet, geziye devam. Evet arkadaşlar, böyle.
Yalnız kuş mu sıçtı ya?
Çok cami var burada arkadaşlar. Çünkü yerel halk çoğunluğu Müslüman. Çok cami. Her yerde cami var. Böyle arkadaşlar, burası mezarlık ve cami. Şöyle gördüğünüz gibi şurada büyük bir cami var. Şöyle. Evet arkadaşlar, böyle bir church'a geldik şu an. Burası bir kilise. Çok güzel. Şöyle bir nehir.
Gel şunu çek, şunu da çek, gel gel.
Evet arkadaşlar, şu an teleferiğe doğru gidiyoruz. Şöyle bir yol. Bizi götürüyor. Kanka doğru yoldayız değil mi?
Buradan devam.
Kesin değil mi? Bir saat önce 15 dakika dedin.
Ama şurayı da çek bence.
Bir yarım saat oldu.
Burayı da çek bak, müzeymiş burası da.
15 dakikada. Gel.
15 dakika daha. Bakacağız. Sağ salim varırsak arkadaşlar göreceğiz.
Göreceğiz.
Evet. Evet, şu an teleferik yolu. Biraz böyle dik. Yoruldun mu? <laughs> Evet. Bakalım arkadaşlar. Yolun sonu görünmüyor.
Biraz bina az kaldı.
Herkes bitti. Haydi gençler haydi. Az kaldı. Burası arkadaşlar bakımlar daha yeni yapılıyor. Geldik, o kadar rampayı çıktık. Fakat Perşembe günü sabaha kadar bakım varmış. Teleferiğe gidemedik. Ne düşünüyorsunuz?
Yuh.
Bosna Belediyesi.
Yuh.
Bosna Belediyesi'ni yuhluyoruz. Paşa paşa geri dönüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir mezarlıktayız. Burası 1990 ve 93 savaş sırasında rahmetli olanlar.
Şuraya.
Şimdi onların kabirlerini ziyarete geldik.
Allah yazıyor lan.
Şöyle bir size çevreyi göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Kabir ziyareti ayıp oluyor ama. Şöyle. Şöyle bir manzara. Şöyle bir yer arkadaşlar.
Çıktım. <laughs> Keşke yapmasaydım.
Bakalım. Gezmeye devam ediyoruz.
Galiba altıma işedim ya hızlayınca.
Bakalım arkadaşlar, böyle bir yer. Gelirseniz ziyaret edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar
Manzarayı.
o teleferik kapalı olduğu için bir tane manzara yerine gidiyormuşuz. Arkadaşın önerisiyle. Şöyle yine bir rampa çıkıyoruz, merdivenler. Bu memlekette çok rampa var. Biraz yürümek yoruyor.
Çekirdek çitlemiş. Amına koduklarım.
Haberiniz olsun. Şöyle dik bir yer. Bakalım nasıl bir yer bizi bekliyor. Şimdi geldik tepeye. İsmi Yellow diye geçiyor. Yellow Kule. Böyle bir ufak bir yer var. Çay kahve alabiliyorsunuz burada. Şöyle bir tepe arkadaşlar. Şimdi size manzarayı göstereceğim. Şöyle bir yer. Böyle bir yer arkadaşlar. Buraya geliş ücretsiz zaten. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Arka manzara da böyle.
Evet arkadaşlar, şu an pizzacıya geldik. Burası ünlü mezarlık.
İzzet Begoviç.
İzzet Begoviç için mezarlığı.
Öyleydi galiba.
İsim PK ve arkadaşlar pizzayı aldık, şöyle açalım. Şöyle bir pizza. Oh my god, şurada bir sosu kalmış şöyle. Bu small olanı, bunun fiyatı 9 km, yani o da yaklaşık olarak 4,5 kilo yapıyor. Şimdi şöyle bir tadına bakalım. Şu yumuşaklığı al, yumuşaklığı al. Şurası pufur pufur böyle. Evet, şöyle. Bakalım nasıl bir şey arkadaşlar, göreceğiz. Kesilmemiş ama şöyle bir yakın boy alalım. Evet. Bakıyoruz. Şöyle bir üzerinde peynir gibi bir şey var. Onu da al. Düşüyor ama şöyle bir şey. Alalım şöyle. Çok güzel bir şey lan.
Bana da versene.
Bayağı güzel bir şey arkadaşlar.
Bana da versene abi.
Şöyle abi. Bayağı lezzetli bir şey arkadaşlar. Fiyat 4,5 euro. Tekrardan söylüyorum. İsmi PK Kova diye bir yer.
Böyle bir yer.
Burayı herkes zaten geliyor, yiyor. Tavsiye ediyorum. Üzerinde neler var ona da bakalım. Mantar, sos, şurada bir et var. Domates sosu var. Bir de peynir çeşidi var. Onu pek anlayamadım. Kaymağa da benziyor.
Ama domates sosu birazcık ağır. Belki aynen belki herkese gitmeyebilir.
Biraz fazla domates sosu. Ben beğendim. 4,5 euro için bence çok güzel. Kesinlikle bir kez gelin deneyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunlar fiyat arkadaşlar. Şöyle bir yer.
Hey.
Şöyle bir taco söyledik.
Kanka. Kanka tamam.
Taco Bell'den.
Şöyle fiyatı gösterelim.
Amerika'da da var zaten.
Artı 4 menü fiyatı ekledik.
Bir de burada deneyelim. Bu aldığımın fiyatını şuradan görebilirsiniz arkadaşlar.
Orada yazan tek şey tek parası mıymış? Amerika'da da mı öyle? Hamburgerin yanında yazan fiyat tek hamburger parası.
Şimdi deneyelim bakalım nasıl bir şey.
Bak altında artı 4 yazıyor.
Beyler haydi.
Evet.
Artı 4 menüye ekleme fiyatı.
Evet. Şimdi beyler bir sessiz.
Ama Amerika'da direkt altında 6-4 yazmıyor.
Sesi alalım, bir yaklaş.
Sadece fries alsaydık yanına. Nasıl?
Kanka ben bir şey söyleyeyim mi? Neyse.
Hayır, sen yanlış yapmışsın.
Amerika'daki daha iyi bu arada.
Bilmiyorum ama. Ben dedim ki bana en sevdiğin hangisi onu ver dedim.
Ama kötü de değil. Fiyat olarak güzel.
Bana onu verdi.
Ne o?
Just
Normal.
Taco yumuşak lavaş diyeceğim kanka.
Normal bir şey arkadaşlar.
Yumuşak lavaş mı?
Aynen, bak sen doğru şey yapmışsın.
Evet, devam. Evet arkadaşlar, burası da katliamı unutmamak için bir anıt. Böyle bir yer. Şimdi böyle bir market gibi bir yere geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir kuvvetçi. Burası Eldar Babik arkadaşlar. Burada etler böyle.
Herkes abi.
Şöyle.
Birazdan et deneyeceğiz arkadaşlar. Kurutulmuş. Birazdan burada etleri de deneyken şöyle göreceğiz. Bakalım nasıl bir şey tadı. Böyle bir yer. Her şey var. Ve böyle kesiyor abimiz, tadımlık için bize veriyor. Şöyle tadımlık. Şöyle bir tadına bakalım arkadaşlar. Abi ya. Nasıl ama siz söyleyin. Ben şimdi şey olmasın. Nasıl? Harbiden çok iyi ya. Abim benim. Herkese veriyor abim. Bayağı iyi. Hadi yiyelim biz. Sonra yorum yapacağız arkadaşlar. Biz yarım kilo aldık arkadaşlar. Buranın fiyatı da 30 km yani 15 euro arkadaşlar. Böyle bir şey. Evet. Arkadaşlar şöyle bir yarım kilo aldık. Daha doğrusu yaklaşık olarak 600 grama yakın aldık ve 35 km verdik. Lezzet tadımladığımızda zaten çok güzeldi. Büyük ihtimal bu da son tadımız olacak arkadaşlar. Bundan sonra videoyu kapatacağım büyük ihtimal. Güzel bir gündü. Nasıl?
Kahve yazmışım.
Bosna hakkında genel düşünceniz nelerdi? İnsanlar gelsin mi sizce?
İnsanlar gelsin.
2-3 gün yeterli. Sonuna kadar yeterli. Bol bol yürüyeceksiniz ama.
2-3 gün arkadaşlar gelin. Tramvayla ücretsiz bir şekilde binebiliyorsunuz.
Tramvaylara para vermeyin kesinlikle.
Vermeyin.
Yürüyün. Her yere yürüyün.
Ortadan binin. Ama tramvaylar bedava olsa bile yürüyün, her yere gezin.
Yürüyerek gidin. Çünkü zaten küçük, çok wow bir şey değil. Ve bence Saraybosna'ya gelin çünkü fiyat performans burada inanılmaz iyi.
Ya bir de fiyatlar Türkiye ile aynı neredeyse.
Ama bacaklarınızı esnetmeyi unutmayın. Çok fazla rampa çıkacaksınız.
Kesinlikle. Bence Saraybosna'ya gelin arkadaşlar. Öneriyorum. Böyle her yer gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yer. Böyle güzel bir yer arkadaşlar. Gelsinler. Utandılar. Olsun. Buradan aldık arkadaşlar biz eti. Evet. Videoyu devam. Evet arkadaşlar. Video kapanışını şöyle bir kafede bitirelim istedik. Şöyle bir çay istedim. Bunun fiyatı 3,5 km. Fiyatları dediğim gibi şu an güncel kur galiba 1 km yaklaşık olarak 21.30 olması lazım. Üste koyarım zaten, bakarsınız. Fiyatları bunu da isterseniz bir gösterelim şöyle arkadaşlar. Şöyle bir kahve fiyatlarını alalım. Şöyle gördüğünüz gibi fiyatlar aslında çok pahalı değil arkadaşlar. Fiyatlar ucuz. Şu an zaten genel anlamda baktığımızda insanlar dışarı çıktığında rahat bir şekilde kahve içebiliyor, rahat bir şekilde yemek yiyebiliyor. Ülkenin ekonomisinde çok kötü diyemeyiz. İyi. Bosna'ya gelmenizi tavsiye eder miyim? Kesinlikle ederim. Çünkü Türk pasaportunuza gidebileceğiniz sayılı güzel yerlerden biri. Çok güzel bir, burada 2 gün geçirdim, 3 gün geçirdim, 2-3 gün arkadaşlar. Çok güzel geçti. Çok güzel şeyler denedim. Videoda umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz lütfen takip etmeyi ve abone olmayı, ikisi aynı şey zaten. Videoyu beğenmeyi ve zili açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Uğraşıyoruz burada. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediyseniz. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar normalde videoyu kapatmıştım fakat size şöyle bir info da vermek istedim. Şu anda Saraybosna Havalimanı'ndayız arkadaşlar. Türkiye'ye geri dönüyoruz. Ama burada arkadaşlar fiyatlar şöyle gördüğünüz gibi pahalı. Bilginiz olsun. Eğer ki buraya gelirseniz bunun duty free'sine uğramanızı pek tavsiye etmiyorum. Tek yapmanız gereken buraya gelip parfüm üzerinize sıkıp gidin arkadaşlar. Teşekkürler. Ufak bir infoydu sadece.